Bugün endüstriyel güvenliğin perde arkasına, yani potansiyel patlayıcı ortamların arkasındaki karmaşık bilime ve bu tehlikeleri yönetmemizi sağlayan o kritik hesaplamalara yakından bakıyoruz. Bu üçgen uyarı levhaları size de tanıdık geliyordur, değil mi? Peki ama gerçekten ne anlama geliyorlar ve daha da önemlisi bir tesis bu tabelayı tam olarak nereye koyması gerektiğine nasıl karar veriyor? Cevap kesinlikle tahminde değil, aksine son derece hassas bir hesaplama ve değerlendirme sürecinde yatıyor. Hadi o zaman bu konunun derinliklerine inelim. Her şeyden önce nasıl bir tehlikeden bahsettiğimizi bir anlayalım. Tam olarak nedir bu patlayıcı atmosfer? Patlayıcı atmosfer dediğimiz şey aslında gaz, buhar ya da toz gibi yanıcı maddelerin havayla birleşerek oluşturduğu bir karışım. Ama öyle bir karışım ki doğru koşullar altında, yani küçücük bir kıvılcımla devasa bir patlamaya yol açabilir. Buradaki ana fikir riski tamamen yok etmek değil, onu akıllıca yönetmektir. Yani bu tehlikeli karışımların nerede ve ne zaman oluşabileceğini belirleyip o alanları özel bölgelere ayırarak sınıflandırmak. Peki bu sınıflandırma tam olarak nasıl işliyor? Gelin birlikte bakalım. Kısacası bir bölge dediğimiz şey, tehlikenin kol gezdiği, sınırları belli bir alan. Ve bu bölgenin tipi de bize o tehlikenin ne kadar sık kapımızı çaldığını söylüyor. Mesela bölge sıfır, tehlikenin neredeyse her an var olduğu, riskin sürekli olduğu yer demek. Bölge bir, normal çalışma koşullarında riskin ortaya çıkmasının muhtemel olduğu alan. Bölge iki ise en güvenli olanı, risk düşük ve ortaya çıksa bile çok kısa bir süreliğine var oluyor. İşte şimdi işin en can alıcı kısmına geldik. Hesaplamalar. Peki bu bölgelerin büyüklüğünü, sınırlarını nasıl çiziyoruz? İşte burada mühendisliğin ve matematiğin gücü devreye giriyor. Her şeyin başlangıç noktası bir maddenin alt patlama sınırı, yani kısaca A P S. Bu bir gazın havada alev alabilmesi için gereken en düşük yoğunluk. Tıpkı bir tarifteki un miktarı gibi. Çok azsa kek olmaz. İşte A P S de o tehlikeli karışımın başlangıç noktasıdır. İşte bu formül o soyut tehlike eşiğini ete kemiğe büründürüyor. Mühendisler bu formülle yüzde olarak verilen o teorik A P S değerini alıp kilogram bölü metreküp gibi çok daha somut hesaplamalarda kullanabilecekleri bir değere dönüştürüyorlar. Yani aslında tehlikenin yoğunluğunu ölçülebilir hale getiriyorlar. Tabii ki alt patlama sınırı tek başına yeterli değil. Bu denklemin sadece bir parçası. Tam resmi görebilmek için olası bir sızıntının ne kadar hızlı yayıldığını, havalandırma sisteminin ne kadar etkili olduğunu, gazın havadan ağır mı hafif mi olduğunu ve hatta evet odanın şeklini bile hesaba katmak zorundasınız. Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Hadi şimdi tüm bu teoriyi alıp gerçek hayata taşıyalım. Örneğimiz hemen hepimizin bildiği bir yer, bir doğalgaz kazan dairesi. Peki bu kazan dairesinde mühendisler ne yapıyor? Aslında bir dedektif gibi çalışıyorlar. Önce sızıntı nereden gelebilir diye bakıyorlar. Vanalar, filtreler, regülatörler. Sonra her bir noktadan en kötü senaryoda ne kadar gaz sızabileceğini hesaplıyorlar. Ardından havalandırma bu gazı ne kadar hızlı temizler diye değerlendiriyorlar. Bütün bu ipuçlarını birleştirip patlayıcı bulutun tahmini hacmini yani V Z'yi buluyorlar. Ve finalde de bu hacme göre tehlike bölgesinin tipini ve yarıçapını belirliyorlar. İşte bu tablo o karmaşık hesaplamaların nasıl somut bir güvenlik önlemine dönüştüğünü gösteriyor. Bakın, her bir potansiyel sızıntı kaynağı için riskler tek tek hesaplanmış. Sonra en büyük riskler toplanarak genel bir tehlike hacmi ve yarıçapı ortaya konmuş. Sonuç ne mi? Ekipmanın etrafında yaklaşık kırk santimetrelik bir güvenlik çemberi oluşturulması gerektiği. Matematik bize bunu söylüyor. Peki bu kırk santimetrelik yarıçap pratikte ne demek? Şu demek. Ekipmanın tam dibi en riskli alan olan bölge bir. Onun hemen dışındaki daha geniş alan ise daha az riskli olan bölge iki. İşte bu basit ama hayat kurtaran sınıflandırma bize patlamaya karşı korumalı o özel ekipmanları tam olarak nereye kurmamız gerektiğini söylüyor. Milimetrik bir güvenlik haritası gibi. İşin güzel tarafı da bu ya, bu matematiksel yaklaşımın esnekliği. Yani bu temel prensipler sadece bir kazan dairesi için değil, aklınıza gelebilecek her türlü endüstriyel ortam için geçerli. Bu iki resim durumu harika özetliyor. Bakın solda sürekli buhar çıkaran bir karıştırma tankı var. Haliyle tankın içi en yüksek risk seviyesi olan bölge sıfır olarak sınıflandırılıyor. Sağda ise bir benzin deposu var. Burada işlemler sürekli değil, aralıklı. Bu yüzden de riskler daha farklı. Bölge bir ve bölge iki alanları iç içe geçmiş durumda. Aynı matematik, tamamen farklı iki senaryo ama ikisi için de mükemmel çalışan bir güvenlik çözümü. Bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. Metodoloji, tasarımcılar ve kullanıcılar için ortak bir dil sağlamalıdır. Yani bu hesaplamalar sayesinde projeyi çizen mühendisle sahada çalışan operatör aynı dili konuşuyor. Herkes tehlikenin nerede olduğunu, sınırlarının ne olduğunu ve neden o önlemlerin alındığını net bir şekilde anlıyor. Peki tüm bu teknik detaylar, formüller günün sonunda neden bu kadar önemli? Bütün bu anlattıklarımızdan aklımızda kalması gereken ne? Çünkü bu titiz, tamamen hesaplamaya dayalı yaklaşım, modern endüstriyel güvenliğin adeta görünmez bir zırhı. Felaketleri daha kapıyı çalmadan engelliyor. Soyut bir patlama riski kavramını alıp onu sınırları belli, yönetilebilir, güvenli alanlara dönüştürüyor. Kısacası hayat kurtarıyor. Madem matematik tehlikenin sınırlarına bu kadar keskin bir şekilde çizebiliyor, bir düşünün, acaba hesaplama yöntemlerini kullanarak hayatımızdaki başka hangi görünmez riskleri gün yüzüne çıkarabilir ve yönetebiliriz? İzlediğiniz için teşekkürler.